Akupunktur önce tabii ki tıbbı kanıta dayalı olarak hastalık teşhis konmuş gelmiştir. İşte yıllardır fibromiyalji hastasıdır. Her yere gitmiştir. Tabii bunun kökeninde geri planında stresi de vardır. Fizik tedaviye gitmiştir, nörolojiye gitmiştir ama hasta otuz yıldır ben ağrılarımdan kurtulamadım. Sabahları kalktığımda her yerim ağrıyor, her yerim tutuk olarak gelen bir kadın hastadan bahsedelim. Ben de onlar geldiğinde önce bir kan tahlilini, kan tablosuna bakıyorum. Durumu inceliyorum. Tabii ki öncelikle fiziksel olarak baktığımda elbette ki fiziksel hastalıkları var, olabiliyor ama geri planında çok büyük oranda fibromiyaljide stresin de etken olduğunu gördükten sonra akupunktur tedavisiyle haftada bir kere başlıyoruz. Kronik olduğu için ben çok acil bir hasta olduğunda akupunkturda haftada üç kere e, pazartesi, çarşamba, cuma gibi e, gün aşırı değerlendirebiliriz. Ama kronik hastamda haftada bir kere çağırıyorum. Hem manyetik akupunktur, hem vücut akupunkturu, hem kulak akupunkturuyla beraber ve artı onlarla bilişsel davranış olarak konuşarak e, onların bu fibromiyalji sorununa çözüm bulmaya çalışıyoruz. Hastam buraya geldiğinde fiziksel olarak akupunkturun e, hem ağrı tedavisinde etkisini görüyor, stresinin toparlandığını görüyor. Nasıl? Etki mekanizması şöyle akupunkturun. E, hormonlara etkiliyor, vücuttaki ağrı noktalarını etkiliyor, nörolojik olarak etkiliyor ve ilk biz bugün e, akupunktur tedavisi yaptığımızda küçük minik iğnelerle yaptığımızda bir, üç ve beşinci saatte pik yapıyor. Vücudun kendi hücrelerini uyarıyor akupunktur. Bütün vücudumuzda aynı olarak ellerimizde ve her yerimizde bu noktaların öğrenilmesi ve sendromlarına göre, semptomlarına göre işaretlenmesi gerekiyor. Çok fazla iğne kullanmamak esastır. Yani akupunktura geldiğinde ben hastanın yüzüne, gözüne, her tarafına yirmiden fazla iğne kullanamam. En fazla on tane iğne kullanarak aslında işlem yapılabiliyor. O iğneler de çok minik iğneler aslında. Korkulacak bir tedavi değil. Gayet güzel bir tedavi yöntemi olduğunu belirtmek istiyorum tekrar. Akupunktur